I know gold is not in her.
Herkese selam dostlarım. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Dostlar bu videoda ne yapacağız? Benim eski Mars videolarımın altına sürekli BTK'yı bulamıyorum, BTK indiremiyorum, nasıl yapacağım, nasıl indirebilirim, hata alıyorum diye bazı yorumlar geliyor. Ben de bu videoda size açıklayıcı olması amacıyla sıfırdan bir indirme videosu yapacağım. Umarım sizin de işinize yarar. Şimdi dostlar öncelikle Suba Games'in kendi sitesine bir üyelik oluşturuyoruz. İlk başta bunu yapın ki işleriniz daha kolay olsun. Çünkü içeride bir üyelik daha gerçekleştireceğiz. Siteye girdikten sonra ve üyeliğimizi yaptıktan sonra bakın bu alt tarafta Mars Online'ın hemen reklamını görebilirsiniz. Zaten kapalı beta hala gözüküyor. Burada zaten eski oyunları da Türkiye'de açılmış kapanmış oyunu da görebilirsiniz. Hatta bu Met Online Türkiye'de bir aralar bayağı bir meşhurdu. Ben de oynadım. Şimdi buradan hemen Enter Main Site'ye diyoruz. Bizi direkt Mars Online'ın kendi orijinal sitesine atıyor. Bu arada dostlar şunu söyleyeyim. Ben videolarımın altına sürekli Mars Online'ın kendi orijinal Discord kanalını koyuyorum. Yani bu yöneticilerin kendi açmış olduğu Discord kanalı. Benim koyduğum link genelde süreli olduğu için bir süre sonra kayboluyormuş arkadaşlar. Ben de bunu daha sonradan fark ettim. Bunun için de sizden özür dilerim. Eğer bunun orijinalini istiyorsanız benim kendi Discord kanalıma gelip benden de isteyebilirsiniz. Ben Discord'daki diğer arkadaşlara da söyleyeceğim. Oradan da siz istediğinizde size yardımcı olurlar. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Yani oyunun kendi Discord kanalına gelmek istiyorsanız resmi olan şuraya tıklayıp giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Oraya da onu da söyleyeyim. Neyse şimdi Mars Online'ı tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın adım 1, adım 2, adım 3 diyor. Biz ilk öncelikle ilk adımı yapmamız lazım. Yani bize diyor ki buradaki sitelerden herhangi birisine diyor üyelik gerçekleştir. Ben burada en başta Elin Arena vardı arkadaşlar. Buna kayıt oldum. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bakın buna bastığımız zaman bizi direkt bu Elin Arena sitesine atıyor. Ben buraya kayıt olduğum için benim direkt beta key'im geldi. Ama sizde böyle olmaz. Siz bu siteye geldikten sonra arkadaşlar buraya üyeliğinizi gerçekleştirin. Üyeliğinizi gerçekleştirdikten sonra bu siteye tekrar baştan bir giriş yapın. Şunu silin. Sizde zaten direkt bu ilk başta burası gözükür. Giriş yaptıktan sonra bakın mouse'umu iyi takip edin. Şurada Get Key diye bir şey yazar, tamam mı? Bakın burada. Buna bastığınız zaman hop bakın mouse'umu takip edin. Bu sağ tarafta üstte size şu beta key'inizi verir. Zaten burada altta yapmanız gerekenleri söylüyor. Çok iyi İngilizceniz yoksa ki zaten o kadar çok İngilizce gerektirmiyor. Yani bizim şuralarla işimiz yok. Burayla işimiz var. Bunu Chrome'da siz Türkçeleştir yapabilirsiniz.
Yani kaba bir İngilizceyle bunu hemen Türkçeleştirip Chrome'da da devam edebilirsiniz. Ama ben size görsel olarak gösteriyorum. Çok kolay, işinize yarayacak. Bunu kaydediyorsunuz arkadaşlar. Buradan kopyala diyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra bizim bu sitede işimiz bitiyor. Burası Mars'tan ayrı bir site arkadaşlar. Geliyorum ben buraya. Bakın burada download kısmı var ama şuna dikkat edin. Buna tıklayacağınız zaman sizin kendi bu Mars Online'da, yani şu ilk başta girdiğimiz sitede hesabınız açık olsun. Tamam mı? Bir daha buradan yoksa giriş ister sizden. Buna download'a bastığımda arkadaşlar benim direkt bu tarafa atıyor. Hani indirme kısmını atıyor ama sizde atmaz. Orada hemen beta key yeri çıkar böyle. Çünkü ben bir kere buna tıkladığım için göstermiyor. Buna bastığınız zaman arkadaşlar siz de böyle ortada beta key'i ister. Siz o beta key'i oraya yapıştırıp hemen orada zaten başarılar der. İşte girişe hak kazandınız falan. İşte indirmek için tıklayın der. Siz o indirmek için tıklayın yere, yazan yere tıkladığınızda direkt aynı bu şekilde nereye indirdiğinin göstergesi çıkar arkadaşlar. Orada herhangi bir yere siz tabii ki boş alanda indirebilirsiniz. İndirmesi yaklaşık bu Mars'ın kendi sunucularının gecikmesine bağlı olarak 6 saat falan sürüyor. Yani normal bir internette 6 saatte indirebilirsiniz. Gün içinde internetinizi kullanmanız gerekiyorsa akşam yatarken de indirmeye bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, şuna da dikkat edin. Bakın Windows'unuzun 64 bit olmasına dikkat edin. Yani bazı hatalar alabiliyorsunuz. Bu da Windows'ta bazı oyun için gerekli olan sürücülerin hani güncel olmamasına bağlıyorlar hataları. Yöneticiler falan. Hani Discord kanalından takip ettiğim kadarıyla Windows 64 bit özellikle 64 bit olmasına özen gösterin. Windows'un işte oyun için gerekli olan sürücülerin gerçekten güncel olduğuna dikkat edin. DirectX 12 falan. Bu tip oyun için gerekli olan gereksinimleri de Windows'unuzun karşıladığına dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında ben hani indirme kısmında herhangi bir enteresan bir hata almadığım için bazı hata konularında da çok tecrübeli değilim. Ama dediğim gibi oyunun kendi Discord kanalı var arkadaşlar. Burası kendi resmi kanalıdır ve orada da Türkiye'ye özel oda var arkadaşlar. Türkiye, Almanya, işte Arapların olduğu odalar falan var. Orada da daha önceden bu hataları alıp hatayı giderip tecrübeli olan arkadaşlar varsa onlardan da yardım alabilirsiniz. Yine yorumlarda bana destekler geliyor arkadaşlar. Destekleriniz için çok, çok teşekkür ederim. Yine Mars videolarının devamı gelecek. Şu anda daha açık beta'ya gelmedi.
Onu da size söyleyeyim. Burada baktığımız zaman bakın 64 bit sürekli yeniliyorlar. Yani 32 bitte sanırım çalışmıyor. Ben 32 bit hani olan varsa bana bir yazsın. Hani çalıştırdım diyen varsa. Bakın burada RAM işte en kötü 4 GB, hard diskte 10 GB yer kaplıyormuş. İşte maksimum grafikler aldığınızda ise 15 GB'lık bir yer kaplıyormuş. Aslında ekran kartı kısmında da GTX 860 hani bakıyorsunuz o kadar fazla bir şey istemiyor GTX 750 ama grafikleri gerçekten arkadaşlar kaliteli. O kadar hani bu istediği grafik şeylerine göre çok daha fazla bir zengin grafiği var. İşlemcilere falan çok fazla girmeye gerek yok ama Windows bakın iki tarafta da 64 bit diye not düşmüşler. Onu da dikkate alırsanız sevinirim. Yine kafanıza herhangi bir şey takılırsa onu da aşağıdan bana yorum kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Umarım video sizin için biraz açıklayıcı olmuştur. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostlar videoyu kapatmadan önce şu aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim size. Suba Games'e girdiğiniz zaman yani o bizim yapacağımız bütün işlemlerin ilk öncesinde siz bu siteye kayıt olun ki işleriniz daha hızlı olsun. Bu siteye kayıt olun. Ondan sonra benim dediğim şu alttaki işlemleri yapın, giriş yapın. Oradan diğer Alien Games'e falan kayıt olun. Öyle işleriniz daha hızlı olur. Ama dediğim gibi bu siteye de kayıt olun ki kafanız karışmasın. Yani sizin hesabınıza giriş yapacağınız yer Suba Games'tir. Onu da dipnot olarak düşeyim. Hoşça kalın.